Aç.
Açtım ya.
Tamam işte, şimdi upload bitti, şarkıya girecek.
Bir burayı bak, sonu burayı.
Beşinci mevsimin açmış gülleri, hani nerede kalmış insan değeri? Beşinci mevsimin açmış gülleri, hani nerede kalmış insan değeri? Kefende gözümü yaşlı analarım, yeniden doğmanın zamanıyım ben. Kefende gözü yaşlı analarım, yeniden doğmanın zamanıyım ben. Bırakın da akar sular yol alsın, değmeyin bebeğe doğup ağlasın. Yaralı gönlüme bir tas tuz basın, konuşan dillerin zamanıyım ben. Bırakın da akar sular yol alsın, değmeyin çocuğa doğup ağlasın. Yaralı gönlüme bir tas tuz basın, konuşan dillerin zamanıyım ben.
Çelik bir bedenen işlemez kurşun. Bir çocuğun canına cep kaçarsın. Çelik bir bedene işlemez kurşun. Bir çocuğun canına cep kaçarsın. Yaralı gönlüme bir tas tuz basın. Şu yalan kulların zamanıyım ben. Kan kokar toprağım çok iyi düşün. Şu yaralı kulların zamanıyım ben. Kara kuşlar gibi gövde uçana, dur diyenler olur giden zamana. Bir ehli sohbette kendin bilene, konuşan tellerin zamanıyım ben. Kara kuşlar gibi gökte uçana, dur diyenler olur giden zamana. Bir ehli sohbette kendin bulana, konuşan tellerin zamanıyım ben.
Evet sevgili dostlar, kaç kişi olmuşuz? Şöyle bakıyoruz. YouTube kanalımızda son sayı olarak 43 kişiye ulaşmışız. Kıvırcık Ali'den söyler misin demiş Halil Koçak.
Vay. Neyi söyleyelim?
Ondan sonra dertlerimize deva olan bu güzel parçalarla tüm gönül dostlarımızı baş başa bırakıyorum Duran kardeşimden.
Hiç fark etmez. Kıvırcık Ali demiş.
Bu saz iyi ya ama. Ufak ufak ama iyi.
Sen çalabiliyor musun?
Sen hiç görmedim ben çalarken.
Ben hiç görmedim.
Benim ustam ya Duran abi.
Cidden sen saz çalıyor musun?
Tabii çalıyorum, benim ustam bu.
Tamam. Çok hayalimdi benim ya. Çalamadım ben ya.
Niye öyle?
Bilmiyorum ki, böyle öğretecek biri de olmadı aslında.
İşte öğretiyor işte.
Dertlerimi yaza yaza el tükendi, ben tükendim. Yıllar yılı vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim. Oy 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 oy.
Deniz. Deniz.